Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hola a todos, bienvenidos. Este es un nuevo programa de La Mesa Amarilla, un lugar donde podés construir absolutamente todo.
Programımız Sarı Masa'ya hoş geldiniz. Bu masa çok farklı. Üstünde canımız ne isterse onu yapacağız.
El invitado del día de hoy es Lorenzo.
Bugünkü özel konuğumuzun adı Lorenzo.
Tiene ocho años.
Lorenzo sekiz yaşında.
Su comida preferida es el arroz con mayonesa.
En sevdiği yemek pilav. En büyük kabusu bir uçurumdan aşağı düşmek.
Su peor pesadilla es caerse en un precipicio. Y no puede vivir sin sus bloques para armar.
En sevdiği oyun inşaat yapmak. Onsuz yaşayamazmış ve en büyük hayali iyi bir basketbolcu olmak.
Sueña con jugar bien al básquet.
Hep birlikte Lorenzo'yu alkışlayalım ve Sarı Masa'ya hoş geldin diyelim.
Le damos la bienvenida entonces a Lorenzo a la Mesa Amarilla. Lorenzo, venga, por favor, acérquese.
Lorenzo hadi gel.
Ahí está, tiene su lugar. ¿Cómo anda?
Süpersin. İşte burası senin yerin.
¿Va bien?
Çak bakalım. Hadi.
Perfecto. Ahí está.
Evet, harika. Duyduğuma göre basket oynamak istiyorsun.
Entonces, ¿soñás con ser un jugador de básquet? ¿Sí?
Evet.
Sahi mi?
¿Te gustaría algún día colgarte del aro?
Potaya tutunarak basket atacak mısın?
¿Tenés aro en tu casa?
Hı hı.
Evde potan var mı?
Eh, no. ¿No tenés?
Aa, hayır yok.
Yok mu? Öyleyse
Esto entonces es para vos.
Yok.
bu bölüm tam senlik.
¿Te encanta el básquet?
Basketbolu seviyor musunuz?
¿Estás cansado de verlo por televisión o en el mejor de los casos, practicarlo con tu saco de papel?
Sadece televizyonda izlemekten bıktınız mı? Ya da belki de sadece kağıttan top yapıp basket atıyorsunuz. Artık üzülmeyin.
No desesperes.
Eğitiminize başlamanın bir yolu var.
Hay una forma de empezar tu entrenamiento.
Kendinize ait bir basketbol potası yapabilirsiniz.
Construir tu propio aro de básquet.
Hem de burada, sarı masada. Evet, işte böyle.
Aquí, en la mesa amarilla. ¡Wow! Muy bueno el aro, ¿no?
Hey, harika bir fikir değil mi?
Hı hı.
¿Te gusta mucho el básquet?
Basketbolu seviyor musun?
Evet.
¿Y por qué te gusta?
Peki neden seviyorsun?
Çünkü bir takımda oynamak çok heyecan verici.
Ya çok güzel.
Mirá qué bueno. ¿Y qué posición te gustaría jugar?
Peki hangi pozisyonda oynamak istiyorsun?
Aa, forvet.
Forvet, mükemmel.
Delantero, perfecto. Tenemos un futuro delantero en la selección nacional, ¿puede ser?
Yanımızda geleceğin birinci lig oyuncularından biri var. Olabilir
Muy
Hı hı.
mi?
bien, vamos a ver entonces los elementos para construir el aro.
Çok güzel. Hadi bir pota yapmak için gereken şeylere bakalım.
Muy bien, para el día de hoy necesitamos tirantes de madera con perforaciones para regular la altura, plancha de madera con perforaciones, un taco de madera con hueco para sostener el tirante, varios metros de soga para hacer la red del aro, varilla roscada con tuercas y arandeles, tornillos para regular la altura.
Şimdi ihtiyacımız olan şeylere bakalım. Öncelikle yüksekliği ayarlamak için delikleri olan uzun bir çubuğa ihtiyacımız var. Sonra yine delikleri açılmış bir tahta. Böyle. Ve çubuğu içinden geçirip vidayla tutturacağımız bir tahta destek. Ayrıca potanın ağını yapmak için birkaç metrede ipe ihtiyacımız var. Sonra üstünde vidalar olan bir tel, birkaç somun ve pullar. Yüksekliği sabitlemek için bir vida daha.
Gracias, Lorenzo.
Lorenzo, teşekkür ederim.
Una palangana con agujero en el centro que cargamos previamente con hormigón y un caño cuadrado para sostener el tirante.
Ortası delik bir leğen. Bu arada bunun içi çimentoyla dolu. Üstüne de içine çıtayı sokacağımız kare şeklinde bir boru. Aa, çok ağırmış.
Ah,
Aa. <laughs>
muy bien, y habiendo conocido los elementos, nos vamos a poner a trabajar ya mismo.
Harika. Artık malzemelerimizi aldığımıza göre çalışmaya başlayabiliriz.
Loren, tengo una tarea muy específica para vos, ¿está bien?
Lorenzo, sana özel bir görev vereceğim. Anlaştık mı?
Evet.
Esto que ves acá, aunque no lo parezca, es la soga del aro de básquet.
Şu anda hiç benzemiyor olsa da bu gördüğün şey işin sonunda basket potamızın ağı olacak.
Pero está completamente enredada.
Baksana, karma karışık.
¿Vos tenés paciencia?
Sabırlı delikanlı
Evet.
Perfecto.
mısın sen?
Por favor, te pido que desenredes las distintas sogas y yo me
Mükemmel. Bu ipi çözer misin lütfen? Sen onu
Olur.
voy a poner a trabajar en el aro, colocando primero la varilla roscada en la tabla.
yaparken ben de pota üstünde çalışmaya başlayayım. İlk olarak bu yuvarlak kalın telimizi tahtanın üstüne yerleştirerek başlıyorum.
Para eso necesitamos la palangana y las tuercas.
İhtiyacımız olan diğer şeyler pullar ve cıvata somunları.
Ahí tenemos el aro ajustado perfecto.
İşte çok güzel bir potamız oldu.
Loren, ¿cómo venís con los nudos?
Lorenzo, sen düğümleri çözebildin mi?
Evet.
¿Sabes para qué sirve en la red en el básquet?
Potalardaki ağın ne işe yaradığını biliyor musun?
Eh, hace un- realiza una pequeña pausa para, para, para darte cuenta si encestaste o no.
Aa, evet. Sayı yapıp yapmadığımızı daha rahat görebilmemiz için topu yavaşlatıyor.
Exactamente, la pelota hace y ahí te das cuenta que hubo encestado.
Doğru, topu atınca böyle oluyor. Sen de sayı yapıp yapmadığını anlayabiliyorsun. Hadi şimdi çubuğumuzu alalım ve onu daha önce hazırladığımız düzeneye oturtalım, tamam mı?
Ahora vamos a pasar a colocar el bastón, digamos, en la... Mientras colocamos el tirante, vamos a ver cómo hicimos el peso que estaba en la base.
Çubuğu yerleştirirken kullandığımız ağırlığı nasıl yaptığımıza bakın.
Realizamos el corte correspondiente en la palangana para colocar caño cuadrado.
Öncelikle leğende kare şeklindeki borumuzun gireceği kadar bir delik açıyoruz. Sonra beton için üç ölçü dolusu kum ve bir ölçü çimento koyuyoruz.
Para hacer el cemento, colocamos un balde, tres cucharas de arena, una de cemento,
Ve suyla karıştırıyoruz. Karışımı leğenin içine boşaltıp
mezclamos con agua, vertimos toda la mezcla dentro de la palangana y dejamos reposar lo suficiente para que nos permita darlo vuelta.
donması için yeterli sürede bekliyoruz. Sonunda ters çevirebileceğimiz kadar sertleşiyor.
Y así colocar el caño donde va el tirante, antes de que se seque todo.
Tam olarak kurumadan kare şeklindeki boruyu çubuğun gireceği yere yerleştiriyoruz.
Y lo dejamos reposar hasta que esté seco y duro como una roca.
Ve kuruyup taş gibi sertleşene kadar beklemeye bırakıyoruz.
¡Ajá!
İşte yerleştirdik.
Ahora sí, vamos a bajarlo.
Hadi yere indirelim.
Está un poco difícil.
Biraz ağırmış. Ha, Lorenzo, bana güveniyor musun dostum?
Ah, Lorenzo.
Evet.
Menos mal.
Aman iyi bari.
Umarım sen de bana güveniyorsundur.
Muy bien, colocado entonces acá el poste en la base.
Evet, işte çubuğumuzu çimentonun içine yerleştirdik.
Quiero hacerte una pregunta, Loren.
Şimdi sana bir şey soracağım Lorenzo.
¿Te gusta entonces armar, no?
Bir şeyler monte etmeyi sever misin?
¿Qué te gusta armar?
Evet.
Örneğin ne gibi şeyler?
Aa, gemiler ve robotlar.
Naves y robots. Y las naves, digamos, viajan por el espacio.
Gemiler ve robotlar. Örneğin bu gemiler uzay gemileri olabilir mi?
Evet.
¿Y habrá básquet en el espacio?
Uzayda basketbol oynanıyor mu?
Seguramente.
Oynanıyor olmalı.
Öyle mi?
¿Ah, sí? ¿Y los marcianos jugarán al básquet?
Uzaylılar basketbol oynuyor mu yani?
Evet, bence oynuyorlar.
Topları nasıldır acaba?
Bueno, eh, debe tener diferentes reglas porque ahí no hay, no hay
Bilmem ama uzayda yer çekimi olmadığı için kuralları bizimkinden daha farklıdır.
Çok mantıklı.
Bueno, vamos a construir entonces la red, que es un poco difícil.
Hadi şimdi de ağ yapalım. Bu kısım biraz daha zor. En azından üç ipimiz var mı?
Tenemos por lo menos tres sogas.
Sí, acá tengo cinco.
Evet, beş tane var.
Mükemmel desene.
Excelente, Loren, dos me sobran. Bien, vamos entonces a explicar cómo se arma la red.
İki tane yedek var. Hadi ağın nasıl yapıldığını açıklayalım.
Lo primero que hay que hacer es un pequeño nudo por este lado y un segundo nudo, y lo dejamos así.
İlk başta bir ucundan bir düğüm atıyoruz. Sonra bir tane daha atıyoruz. Ve öyle bırakıyoruz.
Repetimos esta operación de este lado, más o menos unos diez centímetros.
Sonra aynı işlemi diğerinin yaklaşık on santim üstünde tekrar ediyoruz.
Uno
Bir,
y dos.
iki.
Y ahora utilizamos con la tercera soga un pequeño nudo aquí.
Şimdi üçüncü ipi kullanarak buraya küçük bir düğüm atacağız, tamam mı? Bu şekilde diğer iple birleşmeye başladığını görüyoruz.
Y ahí tenemos entonces cómo se empieza a formar con la otra soga y continuamos entonces esta operación.
Aynı işlemi tekrarlayarak devam edeceğiz.
Pero para esto vamos a hacer una pequeña pausa porque tenemos a un especialista, a un jugador de básquet profesional que nos va a contar algo muy interesante.
Ama önce küçük bir ara vereceğiz. Çünkü bir uzman, profesyonel bir basketbol oyuncusu bizimle konuşacak. Bize çok ilginç şeyler anlatacak.
¿Te gustaría conocer a un jugador profesional?
Profesyonel bir oyuncuyla tanışmak ister misin Lorenzo?
¿Sí?
Olur.
Olur mu?
Nos va a contar él cómo hace para hacer un tiro perfecto.
Bize mükemmel bir basketin nasıl atılacağını anlatacak. Üç sayılık.
Bir atış yaparken en önemli şey vücudunuzu doğru tutmaktır.
A la hora de tomar un tiro es fundamental el tema de, de estar bien posicionado con el cuerpo.
Her zaman çömelmeye çalışmalısınız.
También siempre tratar de agacharte, los, los entrenadores insisten mucho en eso, en tratar de estar siempre listo cuando la pelota viene.
Koçlar bunun altına özellikle çizerler. Böyle yapınca top geldiğinde hazır olabilirsiniz.
Y cuando la pelota viene, siempre tener la mente fija en el aro, como para agarrar bien la pelota, los, los brazos, la palma para arriba, y tratar de ejecutar el tiro lo más rápido posible para, para evitar la defensa.
Ve top elinize geçtiğinde potaya odaklanabilirsiniz. Topu iyi kavramak için de avucunuzun yukarı bakması gerekir. Ve atışı defans sizi engellemeden en kısa sürede gerçekleştirmelisiniz.
Pero siempre la posición es tratar de estar muy agazapado, bajar un poco el centro de gravedad y estar preparado siempre para poner la bola rápida en el piso y cruzar los pies para atacar ante la defensa.
Ama pozisyonunuz her zaman çömelir vaziyette olmalıdır. Ağırlık merkezinizi alçaltmalısınız. Her an topu alıp defansı geçmek için hücuma hazır olmalısınız.
La posición del, del brazo es, es fundamental, ¿no?
Kolun pozisyonu da çok önemlidir.
Siempre estar acá a noventa, a noventa grados, el codo, en cada, dejar un huequito acá en la mano, ¿no?
Dirsek her zaman doksan derece olmalıdır. Elde küçük bir boşluk bırakmanız da iyi olur.
No sé si me explico bien, pero tratar de, de tomarla así como para agacharte un poco y trabajar la mecánica del tiro.
Tam görünüyor mu bilmiyorum ama böyle yapıp biraz da çömelirseniz atış sisteminiz sağlam olur.
Siempre nos han enseñado esto y lo seguimos trabajando hoy a nivel profesional, es el tema de levantar el codo, para que la pelota vaya, vaya girando.
Bize hep böyle öğretildi ve hala dirseği kaldırmaya çalışırız. Çünkü bu şekilde topu çevirebilirsiniz.
La mejor solución siempre es llegar al aro con una bandeja y dejarla en el tablero.
Potaya ulaşmanın en iyi yolu her zaman kenara çarptırmak ve öyle basket atmaktır.
Siempre está marcadito el cuadradito. Eh, un ejemplo, ¿no? Tiro la pelota al piso y tratar de agarrarla con los dedos siempre para arriba, siempre.
Karenin içine çarpan toplar basket olur. Hadi bir örnek gösterelim.
Eh, es la famosa triple amenaza, eh, donde uno puede tirar al aro en esta posición, donde uno puede penetrar poniendo la bola al piso y donde uno puede agarrar y pasar también la pelota a cualquiera de sus compañeros.
Topu her zaman parmaklarınızla yukarıda tutmaya çalışın. Her zaman. Bu ünlü üçlü tehdit pozisyonudur. Topu olduğunuz yerden atabilirsiniz. Ya da kendiniz sürüp sayı yapabilirsiniz.
Qué potente la triple amenaza, ¿la conocías?
Üçlü tehdit güçlü bir pozisyon. Neden biliyor musun?
No. Yo
Hayır.
Ben de bilmiyordum.
tampoco, la verdad es que es realmente infalible a la hora de jugar al básquet, ¿no?
Ama bu basketbolda en etkili taktiklerden biri, değil mi?
Perfecto, vamos a mostrarles entonces cómo quedó el aro que terminamos con Lorenzo.
Evet, harika. Hadi şimdi size Lorenzo ile birlikte bitirdiğimiz potayı gösterelim.
Acá tenemos todos los nudos. Mirá qué bueno.
Gördüğünüz gibi bütün düğümlerimizi attık.
Bien, ¿no?
İşte böyle. Güzel
Evet.
También pintamos con barniz la tabla para que quede más prolija y obviamente tenga otro cuidado.
değil mi? Harika. Ayrıca tahtamızı da vernikledik. Artık çok daha güzel görünüyor. Ve elbette daha dayanıklı oldu.
Y le hicimos el cuadrado negro que Lorenzo pintó perfectamente para poder encestar más fácil.
Ve buraya da siyah bir kare çizdik. Lorenzo bunu kusursuz çizdi. Bu şekilde daha kolay basket atabilecek.
Pero para que quede tan prolijo hay que ser un experto en el uso de la regla.
Ama bu kadar düzgün çizebilmek için cetvel kullanmakta usta olmanız gerekiyor.
Vamos a ver exactamente qué fue lo que hizo Lorenzo.
Hadi nasıl yaptığına bakalım.
Muy bien, Loren, te quedó muy prolijo.
Çok güzel Lorenzo. Ne kadar düzgün.
¿Cómo hiciste para pintar tan prolijo?
Bu kadar güzel boyamayı nasıl başarabildin?
Nasıl mı? Hmm, çok yavaş boyadım.
Ajá.
Aha.
Ve buradan başladım.
Düzgün yapmanın sırlarından biri yavaş çalışmak mı?
Despacio es una de las técnicas para que quede prolijo, ¿no?
Evet.
Peki çizginin içinde kalmayı nasıl başardın?
¿Y cómo hiciste para no pasarte?
Çizginin içinde kalmak için çok dikkatli davrandım.
Hı.
¿Y apretaste mucho el marcador o apretaste un poco el marcador?
Peki kalemi sıkı mı tuttun yoksa yumuşak mı?
Aa, bu tahtaya bağlı.
Depende de qué madera sea. Ajá, ¿y en este caso?
Evet, bunda nasıldı?
Bu tahtada mı?
Ee, orta sayılır.
Más o menos. ¿Te cansaste mucho?
Orta sayılır. Çok yoruldun mu peki?
¿Sí?
Evet, kolum ağrıdı.
Sahi mi?
Y estuviste un tiempo bastante considerable.
Bu işe gerçekten çok zaman harcadın. Hazır çok çalışmaktan söz etmişken, hadi bu potanın malzemelerini anlatalım.
Y hablando de eso, llegó la hora de ver los materiales de la
Şimdi potayı yapmak için kullandığımız malzemeleri gözden geçirelim.
Repasemos entonces los elementos que utilizamos para armar el aro. Tirante de madera de uno coma noventa centímetros por tres centímetros por tres centímetros de espesor con perforaciones para regular la altura.
Öncelikle bir metre doksan santim boyunda bir çubuğa ihtiyacımız var. Kalınlığı üç santime üç santim olacak. Yüksekliği ayarlamak için de delikleri olacak.
Plancha de madera de cuarenta centímetros por cuarenta centímetros por diez milímetros de espesor con vértices redondeados y perforaciones.
Ayrıca kırk santime kırk santimlik ve on milimetrelik bir de tahta kullanıyoruz. Köşeleri yuvarlak olacak ve delikleri açılmış olacak.
Taco de madera de veinte centímetros por diez centímetros con hueco para sostener el tirante.
Bir de üstünde çubuğun gireceği kadar açıklık bulunan yirmi santime on santimlik bir tahta destek gerekli.
diez metros de soga blanca para hacer nuestra red. Varilla roscada de un metro por diez milímetros de espesor con tuercas y arandelas.
Ağımızı yapmak için de on metrelik beyaz ip kullanıyoruz. Ayrıca bir metre boyunda ve on milim kalınlığında uçları açık kalın bir tele ihtiyacımız var.
Pitón cerrado para regular la altura. Una palangana con agujeros de tres centímetros por tres centímetros en el centro, cargada de hormigón y un caño cuadrado en ángulo del mismo de tres centímetros por dos centímetros por treinta centímetros de alto para sostener el tirante.
Bir tane de yüksekliği ayarlamak için vida. Ortasında üç santime üç santimlik bir delik olan bir leğen ve içine doldurulacak çimento. Çubuğu desteklemek için içi boş kare şeklinde üç santime üç santim ölçülerinde ve otuz santim boyunda boru.
Y una escalera para el cuadro del tablero.
Tahtanın ortasındaki kareyi boyamak için siyah boya.
Y ahora sí, vamos a colocarlo.
Şimdi yerine yerleştirelim.
Con el tornillo entonces regulador, nos vamos a ir para acá con Lorenzo.
Bu ayar vidasını da alalım ve hadi potamızı yerleştirelim Lorenzo, tamam mı?
A ver, Lorenzo, decime si te parece la altura.
Sen bana yükseklik iyi olduğunda söyle, tamam?
A ver.
İyi mi?
Acá.
Ee, biraz aşağı.
Más bajo.
Aşağı.
Acá.
İyi mi?
Vamos a colocar entonces en uno de los agujeros el tornillo regulador.
Şimdi ayar vidasını takalım. Deliklerden birine sokuyoruz. Ve boyu ayarlamış oluyoruz.
Tenemos la altura perfecta y es hora de probarlo.
En ideal boya getirdim ve artık deneme zamanı geldi.
Vamos a, a tratar de un poquito.
Hadi biraz idman yapalım.
A ver, <clears throat> estiramos.
Tamam mı? Önce biraz esneyelim. Top lütfen.
Pelota, por favor. A ver, Lorenzo.
Unutma.
Acordate de la triple amenaza, ¿eh?
Üçlü tehdit pozisyonu, tamam mı?
Las manos para arriba.
Hadi eller yukarı.
Va.
Hah. Mükemmel.
¡Excelente!
Çok iyiydi.
Muy bien. ¿Te gustó?
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Peki eve götürecek misin?
¿Te la vas a llevar a tu casa?
Evet.
¿Merece el sello de la mesa amarilla?
Sence sarı masa damgasını hak ediyor mu bu?
Evet.
Hadi vuralım öyleyse.
Vamos a dárselo. ¿Te parece por acá?
Burası iyi mi?
Evet.
Evet, kalite damgamızı da vurduk.
Certificado de calidad, entonces, muchísimas gracias, Lorenzo, por haber venido.
Geldiğin için teşekkür ederim Lorenzo.
Te llevas el aro a tu casa.
Artık potanı eve götürebilirsin.
Nosotros nos quedamos jugando muchísimo al básquet y nosotros nos vemos en la próxima para seguir construyendo en la mesa amarilla.
Şimdi burada biraz daha basket oynayacağız. Bir sonraki bölümde Sarı Masa'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Chau.
Tamam mı?